Başka bir şey, bu tavuktan pizza yapacağım, hamursuz.
Allah.
Çok güzel bir şey. Bu son zamanlarda benim favorim.
Evet.
Çok kolay ve çabuk yapıldığı için ve servisi de çok güzel olduğu için acayip seviyorum. Hemen onu paylaşayım dedim.
Tavuktan pizza.
Evet, hamur yok.
Peki. Hamursuz. Ayrıca ev yapımı yufka cips yapıyorsun.
Evet, cips yapacağım. Güzel, acılı, acısız, baharatlı, nasıl isterseniz. O hazır pakette satılan cipslere meydan okuyoruz.
Hı. Allah ya.
Evet. <laughs>
<laughs> Harikasın Meltem abla. Zaten ne zaman kendi markanda bir gıda şeyi çıkaracaksın merak ediyorum.
Çok yakında.
Mesela bir şey söylüyorum.
Bak.
Ne yapmak istersin?
Ya şimdi ben mesela
Yani senin adınla hangi ürünün raflarda olmasın?
üreticiler kızacak ama mesela ben hazır çorbaya karşı biriyim. Çorba o kadar kolay yapılan bir şey ki ve o kadar katkısız yapılabilecek, o kadar faydalı, o kadar midevi bir şey ki.
Evet.
Mesela bir sürü çorba çeşidi yapmak istiyorum.
Ha, güzel.
Hazır gıdalardan mesela benim kızım biliyorsun Kaş'ta yaşıyor. Ben burada zeytinyağlı barbunyayı pişiriyorum, konserve yapıyorum, oraya yolluyorum.
Gönderiyorsun.
Dolmayı konserve yapıyorum, yolluyorum. Daha katkısız, içinde hiç daha katkısız derken içinde hiç katkı maddesi olmadan güzel yiyecekler üretmek istiyorum. Pişiremeyen, yapamayan insanlar için.
Ay çok tatlısın ay.
Yakınlarıma yapıyorum gerçi de.
Biliyorum aynen.
<laughs>
Yaparsın sen Meltem abla, ona hiçbir şekilde şüphem yok. Şimdi yufkamız burada hazır gördüğüm gibi.
Evet.
Allah, malzemeler harika. Şu malzemeler yufkalık cipsi işaret ediyor bize. Bu benim ilgimi çekti bu sabah.
Evet.
Bir cips olacak.
Değil mi? Çocuklar da seviyor mesela o cipsi. Neden kendi evimizde daha sağlıklı koşullarda o cipsi yapmayalım?
Yapmayalım.
Hemen şimdi şöyle.
Tavuğu göğüsten edinmişiz. Peki.
Şöyle. Şimdi tavuktan güzel bir pizza yapacağım dedim. Hemen şöyle, evet.
Tavuktan pizza. Hadi bakalım.
Hemen şöyle alıyorum ve tavuğu inceltiyorum.
Neden mesela diyetlerde daha çok tavuk verilir?
Tok tutuyor. Acayip tok tutucu özelliği var yani.
Ondan. Yani etten daha çok işte ızgara tavuk salata.
Tok tutuyor.
Hani bir
Daha yağsız.
onlar var değil mi?
Tabii.
Dolayısıyla sen de pizzanı bu sebeple tavuktan <laughs> seçmiş olabilir misin?
Evet. Bir de şey mesela et daha uzun sürede pişiyor. Tavuk daha çabuk piştiği için üzerine koyduğun sebzelerle birlikte ben mesela işte sivri biberdi, mantardı gibi sebzeler kullanacağım ama onun yanında siz ne istiyorsanız koyabilirsiniz.
Tabii.
Hatta şarküteri seviyorsanız pastırmadan, salamdan sucuğa kadar koyabilirsiniz.
Her şey olabilir.
Evet, her şey olabilir. Şimdi şöyle bir alt zemin oluşturuyorum.
Çok mersi.
Bak tavuktan. Şöyle güzelce. Sonra da sebzelerimi doğradım. Ben mantar ve biber olsun istedim. Soğan tabii ki her şeyde olduğu gibi bunda da acayip güzel yakışıyor.
İncecik kestin yalnız tabanını.
Evet, incecik incecik şöyle şöyle. Şurada kemikli kısmını ayırıyorum.
Evet.
Hemen ince ince kesmeye devam ediyorum tavuğu.
Soğan da ilave edeceğim.
Allah.
Sarımsak.
Malzemeleri şöyle bir hemen sıralayacak olursam. 2 tane tavuk göğsümüz var. Şu an ince ince taban yapıyor ondan Meltem abla. Bir adet soğan, 2 domates, 6 sivri yeşil biber demişsiniz. Aynı zamanda kırmızı biber. 100 gram mantarın var. Sarımsak bir baş, bir paket krema, bir su bardağı rende kaşar peyniri, tuz, karabiber. Meltem abla, mantar demişken mantarın dönemi vardır değil mi? Toplanma dönemi.
İşin mantarın cinsine göre tabii ilkbahar ve sonbahar aslında havanın rutubetlenmesiyle mantarın coştuğu dönemler.
Evet.
Ama mantarı kırdan toplarken gerçekten çok iyi biliyor olmak lazım.
Evet.
Çok lezzetli.
Sen mesela ayırt edebilir misin?
Ya ben çocukluğumda annemle kırlarda çok, biz Emirgan'da oturduğumuz için oralar bağlık, bahçelik, koruluktu.
Evet.
Dolayısıyla bazı mantarların zehirli olup olmadığını ayırt edebiliyorum ama bu konuda uzman değilim.
Değilsin. Evet.
Onun için evde de yaparken ve tüketirken de kültür mantarını tercih ediyorum.
Kültür mantarı tercih etmek lazım.
Evet, onu tercih ediyorum.
Kesinlikle. Ay çok güzel yaptın.
Şimdi şöyle bir alt zemin oluşturdum.
Peki.
Hemen birazcık tuzla bunu lezzetlendiriyorum.
Lütfen.
Biraz karabiberle.
Peki.
Sonra ilk vurucu lezzeti sarımsakla yapacağım tabii ki.
Sarımsak. <laughs> Tabii ki de.
Acayip yakışıyor tavuğa. Şöyle şöyle birkaç tanesini.
Ha bir de krema geliyor oraya.
Heh, şimdi bak, ağzın bal yesin.
Allah. Ah.
Kremayı söyleyecektim sana.
Evet.
Şimdi krema bu işte keyfe keder.
Evet.
Çok lezzet veriyor mu? Evet, acayip lezzet veriyor. Ama ben zaten formda kalmak istiyorum ve yağdan da biraz uzak durmak istiyorum derseniz krema koymayabilirsiniz. O zaman yapmanız gereken şey şu: birazcık zeytinyağı gezdirmek üstüne.
Hmm.
Şimdi bu sarımsakları da şöyle koydum. Hemen şöyle minikçe elimin karabiberini, tuzunu temizliyorum.
Hı.
Ve soğan.
Soğanlar geliyor.
Neli yaparsanız yapın, tavuğa bu soğanı koyun. Şöyle irice irice kesiyorum soğanı, ince ince değil.
Evet. Of.
Bunlar çünkü üzerinde karamelize oluyor ve ağza bütün bütün gelince de acayip.
Of.
Hele soğan ve soğan lezzetini seviyorsanız şöyle irice doğradım soğanları.
Lezzete bakar mısınız? Evet. Bugün gene kaç dakikan var senin Tekcan?
Hemen
Hadi diyor galiba. Ay önüne bak, önüne bak.
bilmem, hadi hadi deme.
Ay eline bak, eline bak.
Deme, tattırmayacağım sana bak.
Ay Meltem abla eline bak.
<laughs> Ha, elime bakmadan doğradım değil mi?
Ay evet. Ay.
<laughs> Korkma, bir şey olmaz.
Ay bu Meltem ablanın telaşına ben yetişemiyorum gerçekten.
İri iri. İri iri doğradım ya, onun için bakmadım.
Allah bakmadan böyle bir olsun.
Şimdi soğanları koydum, sarımsakları koydum, tuz ve karabiberle lezzetlendirdim.
Ay maşallah.
Mantarları atıyorum üstüne. Mantarlar su bıraktığı için, kendi suyunu bıraktığı için ya şöyle seyrekçene mantar koyalım ki suyunu bıraksın, hemen çekebilsin. Ya da mantarları bir önceden şöyle hafifçe Sotelemek lazım. Mantarları da çok fazla yıkayan birisi değilim.
Evet.
Silerek temizlerim.
Hı hı.
Gerçi bu dönemde belki de yıkamakta fayda var. Çünkü su çekiyor.
Silerek temizliyorsun. Yıkayınca ne oluyor? Suyu çekiyor. Evet.
Su çekince çok sulanıyor.
Evet.
O su da lezzetini alıyor.
Lezzeti gidiyor değil mi Meltem abla?
Evet, lezzeti gidiyor. Şimdi tavukları koydum.
Evet.
Üzerine soğan, sarımsak, biberlerimi gezdiriyorum.
Oh.
Şöyle renkli renkli. Bir tanesi firar etti.
<laughs> 9 dakikan var. Ben yemezsem olmaz ayrıca diyor.
Ha, o zaman hemen atayım.
Yani hani pişireceğiz yani mutlaka lütfen.
Hemen hemen. <laughs> Hemen atayım.
Hemen çalıştıralım fırını.
Şimdi tekrardan şöyle sebzeleri de birazcık tuzlayıp karabiberleyeceğim. Acı seviyorsanız muhakkak acı koyabilirsiniz. Hatta benim çocuklar biraz tuzlu cana seviyor. Geçen gün ne yaptıysam tuzsuz olmuş abla dediler.
Öyle mi?
Evet, onun için tuzunu birazcık... Benim de elim alışmış ya, ben evde çok az tuzla yemek yapıyorum.
Ay krema geldi. Evet. Hı hı.
Dolayısıyla burada da aynı formülde gidince çocuklarıma biraz tuzsuz geldi.
Eyvahlar olsun. Pizzaya bakın.
Şöyle.
Hani sözüm ona sağlıklı pizza, sebze ve tavuktan elde ediliyor.
Şimdi ama bak, krema hakkında konuştuk. Dedik ki krema koymasanız da olur. Onun yerine birazcık üzerine zeytinyağı gezdirebilirsiniz. Hemen şöyle.
A, domateslerim de geldi.
Tabii ki şöyle şöyle halka halka keseceğim domatesleri.
O da biraz su bırakacak.
Evet, birazcık su bırakacak ama ocakta, yani fırında yaklaşık bir 30-35 dakika 200 derecede pişeceği için hepsi o suyu çekecek ve toparlayacak.
Toparlar. Harika.
Geçenlerde tepside et yapmıştık. Yapmıştık değil mi? Evet, tepside et. Hani nasıl güzelce bir kıymayı bol sarımsaklı, soğanlı, maydanozlu ovup tepsiye yaymıştık, üzerine domates dilimleri ve biber koymuştuk.
Evet. Aynen. Evet.
Bu da aslında onun birazcık tavuklu olanı. Ama üstü biraz daha zengin, daha pizzamsı.
Harika. Harika.
Şimdi buraya kadar tamam. Birkaç tane bütün sarımsak atıyorum üstüne.
Müthiş. Ah. Olma. Allah.
Ve
Ay olamaz böyle bir lezzet. Hemen yapın. Yani bugün öğlen akşama ne pişirsem bakın hiçbir derdiniz kalmadı.
vurucu.
İki göğüs tavuk varsa evde her şey olur gerçi.
Ay, çok güzel oldu.
Müthiş oldu gerçekten.
Şahane.